Şimdi Mescid-i Aksa'ya gideceğiz. Şimdi Gazze'ye gideceğiz. Gençler, arkadaşlar, yiğitler, bacılarım, kardeşlerim, bizi yalnız bırakmayacağınıza inanıyorum. Gemiler alıyoruz. Müjdeler olsun. Akdeniz'e gideceğiz. Gazze'ye gideceğiz. Yol açıktır. Yol Filistin'dir.
Doğu Türkistanları kimliğinden, dininden, milli değerlerinden sözde aktivist ve birçok kimse.
Gönül birlikteliği de kurabilmektir.
Kardeşlerim, oradan gelen bütün kötü haberlere rağmen, enkaza, ölümlere, bebek cinayetlerine rağmen ayakta durmak zorundayız. Yıkılmış şehirlerin, Gazze'nin resimleridir.
Allah'ın ipine hep beraber sımsıkı sarılın, ümmet olun, dağılıp parçalanmayın.
Bir talep üzerine Necid bölgesine göndermişti. Ama kurulan pusuda oraya giden Kur'an muallimlerinin biri hariç tamamı şehit edilmişti.
İnancı, teslimiyeti görmek istiyorsak Gazze'deki kardeşlerimize bakmamız lazım.
Ve yalancıları ortaya çıkarmak için وَتِلْكَ الْاَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ. İnsanların arasında günleri çevirip duruyor.
Filistin'deki mazlum kardeşlerimize bu, bu zulümleri reva gören, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize bu zulümleri reva gören, yanı başımızda Suriye'deki kardeşlerimize, dünyanın dört bir yanındaki sana iman edenlere bu zulümleri reva görenleri sana havale ediyoruz. Kahru perişan eyle ya Rabbi.